Merhaba arkadaşlar. Tercih süreci çok yaklaştı biliyorsunuz. Puanlarınızı açık araştırmalar yapıyorsunuz. Ancak kafalar çok karışık. Size bir site önereceğim. Bu site tercih yaparken bize yetiyor aslında. Bu siteyi hepimiz biliyoruz. YÖK Atlas. Sadece biraz daha iyi kullanmamız lazım. Birkaç özelliğini gösterelim. Bakın burada kılavuz bilgileri hemen güncellenmiş. Birçok öğrenci kılavuzu soruyor. YÖK Atlas bu noktada bize yardımcı oluyor. Üniversitelerimiz diyor. Bakın üniversiteleri tanımak adına bir sütun açılmış. Gideceğiniz şehirde hangi üniversiteyi tercih edeceksiniz? Üniversitenin özellikleri nelerdir? Öğrenci sayısı nedir? Üniversite alakalı bilgiler. Mesela alfabetik sıralanmış. Afyon Üniversitesi, Acıbadem Üniversitesi gibi. Bütün üniversiteleri buradan araştırabilirsiniz. Onun için tabii ki ön lisans ve lisans için bir alan ayrı ayrı alanlar oluşturulmuş. Tercih sihirbazı, buraya tıkladığınızda tercihinizi lisans ve ön lisans için yapabilirsiniz. Net sihirbazı, gerçi artık bunlara gerek kalmadı net sihirbazına. Buradan tercih listem vesaire karşılaştırabilirsiniz. Mesela ben buradan diyelim ki direkt bulması kolay olsun diye YÖK Atlas Hukuk diyelim mesela. Tıkladığım zaman YÖK Atlas'taki geçmişe yönelik hem devlet hem vakıf üniversiteleri ve geçmiş yılları görebiliyorum. Mesela son 3 yılı karşılaştırırım. Hukuk fakültesi ilerlemiş mi, gerilemiş mi? Daha iyi puanlama sıralamayla almış, daha kötü sıralamayla almış. Bunları karşılaştırırım. Sürekli daha iyi bir sıralamayla alıyorsa demek ki revaçtadır. O bölüm bir sonrakinde daha iyi bir sıralama isteyecektir gibi. Bunların karşılaştırmasını mutlaka yaparım. Devlet ve vakıf karşılaştırmasını yaparım. Bunun dışında bir de size tercih robotunu göstermek istiyorum. En sık kullanılanlardan bir tanesi. Bir sürü var. Tabii ki istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben üniversite tercihlerini kullanıyorum. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Buradan tercih yapmak istediğiniz sıralama aralığını yazarsanız mesela 100 bin 200 bin arasında tercih yapacağım. Mesela 150 bin sıralamadayım. Eşit ağırlık. Buradan şehirleri filtreleyebiliyorsunuz. Mesela ben diyorum ki Ankara, İstanbul, İzmir, Adana gibi şehirlerde okumak istiyorum. Üniversite seçebiliyorsunuz. Onun dışında devlet, özel, devlet istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Bunu seçebiliyorsunuz. Buradan bölüm seçebiliyorsunuz. İstediğiniz bölümleri filtreleyebiliyorsunuz. Sonuçta liste dediğinizde karşınıza çıkıyor. En üstten 100 binden başlayıp bakın 200 bine kadar sıralamış. Bu da çok faydalı bir site.
Dediğim gibi YÖK Atlas ve tercih robotu bize yetiyor tercih sürecinde. Tabii ki sizin nasıl bir iş istediğiniz, işten beklentiniz içinde ne var tabii ki Google'a girmemiz bizim için yeterli değil mi? İşte atama puanlarına bakacağım, KPSS atama puanlarına bakabilirim. Ya da işte iş imkanlarını araştıracağım, araştırırım. Yani aslında şu Google dediğimiz interneti iyi kullanırsak, özellikle YÖK Atlas ve tercih robotunu sağlıklı bir tercih yapabiliriz. Sağlıklı tercih yaparken o mesleğin size kastım, sağlıklı tercihten kastım o mesleğin size uygun olup olmadığı, o işte çalışıp çalışamayacağınız, gelecekte o iş iş yapar mı yapmaz mı o bölüm, bunları karşılaştırma, üniversitenin size sağladığı imkanlar, tamamını değerlendirmek lazım. Yurt, mesela yurt kısmında şöyle bakabiliriz. KYK dediğimiz zaman, KYK yurt listesi dediğimiz zaman Türkiye'deki tüm KYK'lar karşımıza çıkıyor. Şöyle yurt bulunan il ve ilçeler diye tıkladığımızda tüm devlet yurtları çıkıyor. Bakın Adana'da merkezde kız ve erkek yurdu varmış. Adana Ceyhan'da kız ve erkek yurdu varmış. Adana Kozan'da kız ve erkek varmış. Başka bir ilçede yurt yokmuş. Yani yurt olayını da araştırmadan tercih yapmayın arkadaşlar. Birçok kişi ekonomik sebeplere bağlı olarak üniversiteyi bırakabiliyor. Mesela Amasya Sulova'da sadece kız varmış. Ağrı Eleşkirt'te sadece kız varmış. Bunlara detaylı bir inceleme gerekir. Bu incelemeleri yapmadan tercih vermeyin arkadaşlar. Yani YÖK Atlas, tercih robotu, Kredi Yurtlar Kurumu tercih yaparken bir de Google'da tabii ki işte kamuda iş bulmak istiyorsun, atanmak istiyorsun bir yerlere. İşte 2 yıllıktan ön lisansla atanacağım ya da ne bileyim öğretmenlik okuyup atanacağım. Bunlarla alakalı taban puanları vesaire tabii ki Google'da bulabiliriz. Yani 3-4 tane site sizin sağlıklı tercih yapmanızı sağlayabilir arkadaşlar. Kafanıza takılan soru olursa yorumlara yazın, cevaplayalım.